Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel ve arkadaşlarından yepyeni eğlenceli görüntüler getirdim arkadaşlar. Hande Erçel dün gece arkadaşlarıyla birlikte eğlendi. İşte bu geceden olan özel kareleri ben de hemen sizlere iletmek istedim. Hande Erçel'in yeni dizisinin başlamasına da son iki gün kaldı. Herkes dizini çok merak ediyor. Eğer sizler de Hande Erçel ve yeni dizisi Bambaşka Biriyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.